Bu videomuzda eğitimin kimlere hitap etmekte olduğundan söz ederek devam edelim. Kısa ve net bir yanıtla içinde lider olan her gence. Genç diyorum çünkü kendi yaşamlarını değiştirmek konusunda sağlıklı bir iç tatminsizliğe sahip herkes, kimlik yaşı kaç olursa olsun gençtir. İçinde değerli hayalleri olan ve onu gün be gün besleyen her insan hangi yaş grubundan olursa olsun yine genç sayılır. Ancak kendi kusurlarını değiştirme cesareti olmayan ve bu, ve bu kusurları başkalarına kabul ettirmek konusunda ısrarcı kişiler yaşı kaç olursa olsun genç değildir biliyorsunuz. Yani şunu demek istiyorum. Beni seven böyle sevsin, beni kabul eden böyle kabul etsin diyen bir kişi artık genç değildir. Bunun dışında aranızda aktaracaklarımın sadece bir grubu yöneten kişilere yönelik olduğunu ve bu nedenle konu ve tavsiyelerin başkaları için olduğunu düşünenler olabilir. Hayır. Anlatacaklarım yönetici olsun ya da olmasın herkes içindir. Şöyle düşünelim. Hangimiz bir grubu yönetmiyoruz ki? Hangimiz bir liderlik dürtüsüne sahip değiliz? Ve hangimiz liderlerin yaşamlarına gıpta etmiyoruz? Hangi birimiz çok derinlerde bir yerde iktidar içgüdüsüne sahip değiliz? Diğer türlü yaşamlarımızı yönetmekten nasıl bahsedebilirdik ki? Bir aileyi, bir öğrenci grubunu, bir ekibi, bir organizasyonu, hatta bir ülkeyi yönetmeye nasıl kalkışabilirdik insan olarak? Evet, hepsi aynı ilkelere dayanır. Şöyle ki yönettiğimiz grubun boyutundan bağımsız olarak en önemlisi ve tabii en zorlusu ise insanın kendisini yönetmesidir. Aslında insan varlığı da bir gruptur, öyle değil mi? Kendi içimizde homojen bir varlık değiliz. Böyleyiz çünkü kimi zaman aklımız, kimi zaman kalbimiz ayrı şeyleri söylüyor. Kimi zamansa bedenimizin ve ruhumuzun isteklerini <laughs> ayırt etmekte zorlanıyoruz. Bizler dört boyutlu varlığız arkadaşlar. Beden, kalp, zihin ve ruh. Kendimize sadece somut yönlerimizle bakmak hata olur. Zira insandaki akıl, sezgi, zeka ve irade gibi pek çok farklı düzeydeki kısımları yok saymış oluruz. Bunlara ileriki bölümlerde daha ayrıntılı değineceğiz. Şu bir gerçektir ki insanın bizzat kendisi en büyük muammadır. Bu, bu nedenle dünyadaki en büyük soru insan nedir sorusudur. Çinli filozof Lao Tse şöyle der. Başkalarını yönetmek kuvvet, kendine hükmetmek ise iradedir. Biliyorsunuz insanın bedeni, duyguları, aklı arasındaki uyumsuzluklar, iletişim sorunları ve çekişmeler neyi zorunlu kılıyor? Tabii ki bir lideri.
Bu lider olmadığında ise bu itiş kakış hep devam ediyor ve insan ilerleyemiyor. Evet, içten bir şekilde bu gerçeğin bilincine varırsak, yönetmenin en zor şeklinin kendimizi yönetmek olduğunu hemen kavrarız. Yönetmek o yüzden kendimizden başlar arkadaşlar. Kendi içinde galip gelebilen bir kişi başkalarına da liderlik edebilir. Yani kendine verdiği sözleri tutabilen, kendi değerleri ve ilkelerine sadık kalabilen kişiler gerçek liderlerdir. Bunun dışında kendi oburluğuna, tembelliğine egemen olan, kendi korku ve öfkesini yönetebilen bir kişi başkalarını da yönetmeye aday olabilir. E biliyorsunuz sonuçta insan kendisinde başaramadığı bir şeyi başkalarından bekleme ahlaki hakkına sahip olamaz. Dolayısıyla kendisinin yapamadığı bir şeyi başkasından talep edemez. Yani başka bir deyişle T V karşısında oturup çocuklara çalışkanlık nasihatları vermek işe yaramaz. Nitekim insanın kendisiyle yapamadığını başkalarıyla yapabilmesi de imkansız ötesidir. Öte yandan insanlık bize bunu örnekleyen birçok önemli kişiyi de öne çıkardı biliyorsunuz. Bu kişileri diğer pek çoklarından farklı kılan kendilerini yönetmeleriydi arkadaşlar. İşte sır burada. Bu liderler önce kendilerinden başlayarak yönetti ve liderlik ettiler. Hiçbiri tarih sahnesinde kurgusal bir aktör olarak karşımıza çıkmadı. Kendi kader ve sorumluluklarını cesurca üstlendiler ve kendi rollerini yerine getirdiler. Başkalarının da bu fırsatları yakalaması için kararlı bir şekilde çalıştılar. Tabi sadece bu kadar mı? Birçoğu kendi ilkelerini ortaya koymak için türlü cesaret denemesinden geçti. Davalarını gerçekleştirmek için yollara düştü. Kimileri büyük bedeller ödedi tabii ki. Ama pes etmeyenler insanlığa ya da bir grup insana liderlik etti. Evet, tarihsel figürlerin biyografilerine bakın. Hepsinde aynı şeyi göreceksiniz. Sonuç olarak bu eğitimin ana fikri başkalarını yönetmek için kendini yönetmek esas olacaktır. Birçok kitap, tez, teori, yönetim ve liderlik strateji anlatıyor biliyorsunuz. Bu eğitimde bunlara ben pek girmeyeceğim. Daha ziyade kendi mütevazı ölçüsünde kendi otoritesini, yani kendi iç hakimiyetini ilan eden bir liderin yavaş ve doğal bir şekilde insanlar üzerinde nasıl etkide bulunduğuna değineceğiz. Konfüçyüs'ün de dediği gibi değişimi her zaman bireyler ve liderler başlatır. Tabii ki olumlu ya da olumsuz. Ve şöyle devam eder. Eğer bir birey kötüyse ailesi de kötüye gider. Eğer aileler kötü giderse şehirler kötü gider. Eğer şehirler kötü giderse devlet kötü gider. Eğer devlet kötü giderse halklar acı ve tedirginlikle karşı karşıya kalır. Fakat birey iyi ise aileler de iyidir. Aileler iyi olduğunda şehirler iyi gider. Eğer şehirler iyi giderse devlet iyi gider ve eğer devlet iyi giderse insanlık iyi ve mutluluk içerisinde olur. Gördüğünüz gibi her şey bizle başlar, bizle biter. Sonraki konuda görüşmek üzere.